Dün vakitleri gördük. E, vakitler dedik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cibril iki gün namaz kıldırıyordu. Emmeni Cibril buyurmuştu. O hadis-i şeriften alınıyordu. İnna salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Nisa suresinin yüz üçüncü ayet-i kerimesiydi. İnna salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Şimdi ise müstehap vakitleri göreceğiz. Müstehap vakitler. Hangi vakitlerde namaz kılmak, namazları o vakitlerde kılmak müstehap olur. Daha fazla ecre, daha fazla sevaba nail olur kişi. Hanefi mezhebine göre sabah namazında isfar yapmak, yani böyle aydınlıkta namazı kılmak, e, namaz selam verdikten sonra sabahta sünnet olan kırk ila altmış ayet arasında okumak. Selam veriyorsunuz, adamın abdesti bozulsa abdest alacak, gelecek kırk ila altmış ayet arası okuyacak, ondan sonra güneş batacak. Yani selamdan sonra güneşin batmasına kadar yirmi dakika kadar bir zaman kalacak. Sabahı bu kadar tehir etmek, aydınlığa doğru kılmak, cemaat o saatte daha çok olur, daha çok gelir diye müstahap diyoruz. Ama delilimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi ne buyuruyor? Esfiru subha fe innehu a'zamu lil ecri. Sabah namazını aydınlıkta kılın, isfar yapın. Çünkü bu daha çok ecri müstahaktir buyuruyor. Daha çok ecri vardır. Peki o zaman metne bakın. وَيُسْتَحَبُّ الْاِسْفَارُ بِالْفَجْرِ. Orada F var, nedir? İmam Şafii buna muhalefet ediyor. İmam Şafii'ye göre nedir? Galeste kılmak. Ayşe annemizin rivayeti. E, o diyor ki biz e, elbiselerimize büründüğümüz halde dışarıya çıkardık, tanınmazdık. Yani o karanlık vakitte, daha hava karanlıkken kılardık diyor. Peki bu hadisleri İmam Tahavi nasıl telif etmişti? Galeste başlanır, isfarda biter demişti. Sabah namazında kıraat uzundur, uzundur. E, kişi galeste başlar, isfarda bitirir. O halde ve yustahabbul isfaru bil fecri. E, burada hadis esfiru bil fecri aldı. E, fe, devamında fe innehu a'zamu lil ecri ya da diğer hadis-i şerif nevviru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri. Yani nevviru bil fecri demek sabah namazını isfarda kılın, aydınlıkta kılın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki vel ibradu bid-zuhri fi's-sayfi ve takdimuha fi'ş-şitâi. Vel ibradu nereye atıftır? İsfara atıftır. Yani ve yustahabbul isfaru, sabahı aydınlıkta kılmak. Vel ibradu biz-zuhri fi's-sayfi, yaz gününde öğle namazını serinlikte kılmak, serin vakitte kılmak, bu da müstehaptır. Ve takdimuha fi'ş-şitâi, kışın ise normal ezan okunduktan sonra kılmak müstehaptır. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ebridu biz-zuhri, ebridu biz-zuhri buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah namazında, yani öğle namazında ibrat yapın. Yani öğleyi serin vakitte kılın. Çünkü o serin vakitte kılın, cemaat daha çok gelir. Sıcak olan yerde çok böyle güneş tazyiki varken e, o hararette, özellikle sıcak memleketlerde rüzgar böyle fırının kapısı açılmış da yüzünüze geliyor gibi bu hali hissedersiniz. Namaza gelmekten zorlanırlar. Bu cihetle o vakitte kılmayın da ibrat yapın buyuruyor. Biraz serinlesin, insanlar daha rahat cemaate gelsinler. Peki yine atıf ve te'hiru nereye atıf? O yustahabbul isfaru ve te'hirul asri ma lem tetegayyeriş şemsu. Yani güneş değişmeye başlamadan o ana kadar e, ikindi namazını tehir etmek. Yani malem tetegayyeriş şemsu, güneş değişmediği anın öncesine kadar. Neden tehir ediyorsunuz? Yani nasıl güneş değişiyor? Güneşin kursu var, yuvarlağı var. O yuvarlak bozulmayacak. O yuvarlaktaki şekil, renk, desen bozulmayacak. O ana kadar ikindiyi tehir etmek, yani Ebu Hanife rahimehullah'ın vaktinde kılmak, akşama şöyle iki saat kala ikindiyi kılmak müstahap. وَتَأْخِيرُ الْعَصْرِ مَا لَمْ تَتَغَيَّرِ الشَّمْسُ. Peki burada ne diyor? Halid bin Hazza'dan rivayet ediyor. O da Ebu Kilabe'den ennehu kal meştema'a ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ala şeyin keştima'ihim ala te'khiril asri ve tebkiri bil mağrib ve tenviri bil fecri. Allah Resulü aleyhisselam ashabı şu üç meselede olduğu gibi başka bir konuda icma ve ittifak etmediler, icma et, toplanmadılar. Nedir onlar? Bir, ikindi namazını tehir etmek, ve tebkiri bil mağrib, akşam namazını hemen ezandan sonra kılmak, وَالتَّنْوِيرِ بِالْفَجْرِ, e, sabah namazında isfar yapmak. وَالتَّنْوِيرِ بِالْفَجْرِ, aydınlıkta kılmak. Peki وَتَعْجِيلُ الْمَغْرِبِ وَتَأْخِيرُ الْعِشَاءِ اِلَى مَا قَبْلَ ثُلُثِ اللَّيْلِ. Efendim yine tacil atıf nereye? O yustahabbul isfaru, akşam namazında acele yapmak. Zaten yukarıda diyordu. Bir de aşağıdaki hadis-i şerife bakın. La tezalu ummeti bi hayrin ma lem yuakhirul mağribe ila en ila en teştebiken nucumu. Ee, Ebu Davud rivayet ediyor. Ebu Davud'un rivayeti. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ümmetim akşam namazını yıldızlar ortaya çıktığı zamana kadar tehir etmiyorlarsa, o ana kadar, yıldızların ortaya çıkma anına kadar tehir etme, etmediği müddetçe ümmetim hayır üzeredir. Yani ümmetin hayrı ne üzeredir? Akşam namazını tehir etmeme, e, yıldızların ortaya çıktığı ana kadar tehir etmeme. İlâ en teştebiken nucum, yani la tezâlu ummeti bi hayrin mâ lem yuahhirul mağribe ila en teştebiken nucum. Teştebike ne demek? Tahtalita. En nucumu, yani yıldızlar efendim ne yapıyorlar? Ba'duha ba'dan, birbirine karışıyorlar. Yani çok ortaya çıkıyor. Aslında karışmak demek bu kinaye. Neden kinayedir? Kinayetun anid dalam. Yani karanlığın bastırmasından kinaye. Karanlık bastırıncaya yıldızlar ortaya çıkar. Yıldızlar birbirine karışır. Yani karanlıktan kinaye. Efendim bu e, karanlık bastırdığı andan öncesinde e, akşam namazını kılarlar. Akşamda acele ederlerse ümmetim hayır üzeredir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ve ta'khirul işâ ilâ mâ kable thuluthil leyli, Efendimiz ne buyuruyor? Levla en eşukka ala ummeti leemertuhum bi ta'khiril işâi ila thuluthil leyli, ila thuluthil leyli. Eğer ümmetime ağır olmayacağını, külfet getirmeyeceğini bilseydim, yatsı namazını üçte birin, e, gecenin üçte birine tehir etmelerini onlara emrederdim. Üçte birine tehir etmelerini onlara emrederdim. وَتَأْخِرُ الْعِشَاءِ اِلَى مَا قَبْلَ ثُلُثِ اللَّيْلِ. Gecenin üçte birinin hemen önünde kılıyorsunuz. Hemen önünde yatsı namazını kılmak. Ama cemaat azalacaksa ne yapacaksınız? O zaman ezan okununca kılacaksın. Neden?
Salatul cema'a tafdulu ala salatil ferdi bi seb'in ve işrine derece. Bir hadisin ahar bi hamsin ve işrine derece. Yani bir rivayette yirmi beş, bir rivayette ise cemaatle kılınan namaz normal namaza göre yirmi yedi derece daha afdal. Dolayısıyla gecenin üçte birine tehir ediyoruz. Peki ve ta'khiruha ila nisfil leyli mubahun. Yarısına tehir etmek mubahtır. Ondan sonraya tehir etmek, gecenin yarısından sonraya tehir etmek ise nedir? Mekruhtur. Çünkü yukallilul cema'a, cemaati azaltır. İnsanlar o kadara dayanamazlar. Efendim ve yustahabbu fil vitri fil vitri ahirul leyli. Vitir namazında ise vitir namazını gecenin sonunda kılmak. Fi ve yustahabbu fil vitri ahirul leyli, gecenin sonunda kılmak. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men khâfe ellâ yekûme âhirel leyli felyutir evvelehu. Gecenin sonunda kalkmaktan endişe duyuyorsa felyutir evvelehu, gecenin başında vitir namazını kılsın. Ama وَمَنْ طَمِعَ اَنْ يَقُومَ آخِرَ اللَّيْلِ, gecenin sonunda kalkabileceğine dair bir umudu varsa adamın felyutir ahirehu, bu da gecenin sonunda kılsın. Fe inna salate ahiril leyli mahduratun ve zâlike afdal. Çünkü melekler o gecenin sonunda nöbet değişimi için gelirler. E, fecir vaktinde e, size de o an şahit olur melekler buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. وَيُسْتَحَبُّ تَأْخِيرُ الْفَجْرِ وَالظُّهْرِ وَالْمَغْرِبِ وَتَأْجِيلُ الْعَصْرِ وَالْعِشَاءِ يَوْمَ الْغَيْمِ. يَوْمَ الْغَيْمِ bulutlu gün. Bulutlu günde ne müstehap? وَيُسْتَحَبُّ تَأْخِيرُ الْفَجْرِ. Sabah namazını tehir ediyorsun. Neden? Efendimiz ne buyuruyordu? Esfiru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri. İsfar yapın. Ee, biraz hava bulutluysa yani acaba isfarda kılar mı kılmaz mı diye tehir ediyor ki e, biraz aydınlık ortaya çıksın bunun için. Peki duhurda yine tehir yapar. Neden öğle namazında tehir yapar? Çünkü belki öğlenin vakti girmemiştir. Öğlenin vakti girsin diye o vakitte hava bulutluysa tehir eder. Bir de ibrat işte var. E, efendim Vel mağribi, akşam namazında da tehir eder. Acaba hava kararmış, bulut var. Bu karartı akşamın karartısı mı yoksa buluttan kaynaklanan mütevellit bir karartı? Bu zahir olmadığından dolayı akşam namazında bir parça tehir eder. O halde sabah, öğle, akşam namazını bulutlu günde hava karardığında tehir etmek müstehap. Ve te'cilul asri vel işai, e, ikindiyi acele etmek neden? Kerahat vaktine girmesin diye. Yatsıyı da acele etmek cemaat azalmasın diye müstehap. Dün vakitleri gördük. E, vakitler dedik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cibril iki gün namaz kıldırıyordu. Emmeni Cibril buyurmuştu. O hadis-i şeriften alınıyordu. İnna salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Nisa suresinin yüz üçüncü ayet-i kerimesiydi. İnna salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Şimdi ise müstehap vakitleri göreceğiz. Müstehap vakitler. Hangi vakitlerde namaz kılmak, namazları o vakitlerde kılmak müstehap olur. Daha fazla ecre, daha fazla sevaba nail olur kişi. Hanefi mezhebine göre sabah namazında isfar yapmak, yani böyle aydınlıkta namazı kılmak, e, namaz selam verdikten sonra sabahta sünnet olan kırk ila altmış ayet arasında okumak. Selam veriyorsunuz, adamın abdesti bozulsa abdest alacak, gelecek kırk ila altmış ayet arası okuyacak, ondan sonra güneş batacak. Yani selamdan sonra güneşin batmasına kadar yirmi dakika kadar bir zaman kalacak. Sabahı bu kadar tehir etmek, aydınlığa doğru kılmak, cemaat o saatte daha çok olur, daha çok gelir diye müstahap diyoruz. Ama delilimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi ne buyuruyor? Esfiru subha fe innehu a'zamu lil ecri. Sabah namazını aydınlıkta kılın, isfar yapın. Çünkü bu daha çok ecri müstahaktir buyuruyor. Daha çok ecri vardır. Peki o zaman metne bakın. وَيُسْتَحَبُّ الْاِسْفَارُ بِالْفَجْرِ. Orada F var, nedir? İmam Şafii buna muhalefet ediyor. İmam Şafii'ye göre nedir? Galeste kılmak. Ayşe annemizin rivayeti. E, o diyor ki biz e, elbiselerimize büründüğümüz halde dışarıya çıkardık, tanınmazdık. Yani o karanlık vakitte, daha hava karanlıkken kılardık diyor. Peki bu hadisleri İmam Tahavi nasıl telif etmişti?
Galeste başlanır, isfarda biter demişti. Sabah namazında kıraat uzundur, uzundur. E, kişi galeste başlar, isfarda bitirir. O halde ve yustahabbul isfaru bil fecri. E, burada hadis esfiru bil fecri aldı. E, devamında fe innehu a'zamu lil ecri ya da diğer hadis-i şerif nevviru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri. Yani nevviru bil fecri demek sabah namazını isfarda kılın, aydınlıkta kılın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki vel ibradu bid-duhri fi's-sayfi ve takdimuha fi'ş-şita'i. Vel ibradu nereye atıftır? İsfara atıftır. Yani ve yustahabbul isfaru, sabahı aydınlıkta kılmak, vel ibradu biz-zuhri fi's-sayfi, yaz gününde öğle namazını serinlikte kılmak, serin vakitte kılmak, bu da müstehaptır. Ve takdimuha fi'ş-şita'i, kışın ise normal ezan okunduktan sonra kılmak müstehaptır. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ebridu biz-zuhri, ebridu biz-zuhri buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah namazında, yani öğle namazında ibrat yapın. Yani öğleyi serin vakitte kılın. Çünkü o serin vakitte kılın, cemaat daha çok gelir. Sıcak olan yerde çok böyle güneş tazyiki varken e, o hararette, özellikle sıcak memleketlerde rüzgar böyle fırının kapısı açılmış da yüzünüze geliyor gibi bu hali hissedersiniz. Namaza gelmekten zorlanırlar. Bu cihetle o vakitte kılmayın da ibrat yapın buyuruyor. Biraz serinlesin, insanlar daha rahat cemaate gelsinler. Peki yine atıf ve te'hiru nereye atıf? O yustahabbul isfaru ve te'hirul asri ma lem tetegayyeriş şemsu. Yani güneş değişmeye başlamadan o ana kadar e, ikindi namazını tehir etmek. Yani ma lem tetegayyeriş şemsu, güneş değişmediği anın öncesine kadar. Neden tehir ediyorsunuz? Yani nasıl güneş değişiyor? Güneşin kursu var, yuvarlağı var. O yuvarlak bozulmayacak. O yuvarlaktaki şekil, renk, desen bozulmayacak. O ana kadar ikindiyi tehir etmek, yani Ebu Hanife rahimehullah'ın vaktinde kılmak, akşama şöyle iki saat kala ikindiyi kılmak müstahap. Ve te'khirul asri ma lem tetegayyeri şemsu.
Peki burada ne diyor? Halid bin Hezza'dan rivayet ediyor. O da Ebu Kilabe'den ennehu kal meştema'a ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ala şeyin keştima'ihim ala te'khiril asri ve tebkiri bil mağrib ve tenviri bil fecri. Allah Resulü aleyhisselam ashabı şu üç meselede olduğu gibi başka bir konuda icma ve ittifak etmediler, icma et, toplanmadılar. Nedir onlar? Bir, ikindi namazını tehir etmek, ve tebkiri bil mağrib, akşam namazını hemen ezandan sonra kılmak.